Küçük_Kız_Çocukları kötü_niyetli insanlardan nasıl korunabilir?
Canımın içi, imanın dışında hiçbir yolu yok. Yani ceza sözü tamamen geçersiz bir söz. Ceza. Ya müebbetin daha ağır ne olur? Müebbet olur. Cezayı artıracağız diyor. Ya şimdi 1000 yıl ceza, 2000 yıl versen ne olur? 3000 yıl versen ne olur? Bu adam 3000 yıl mı yaşayacak yani? Müebbet müebbettir. Tek çözüm insanların Darwinist materyalist eğitimden kurtarılması. Çünkü hayvan diyorsun insana. Değil mi? Darwinizm ne diyor? Hayvan diyor. Gelenekçi ortodoks sistemden de kurtararak Kur'an Müslümanlığıyla, Allah korkusuyla, Allah sevgisiyle insanları yetiştirmek. Bunun dışında olmaz. Ben güzel yüzlerimi bir daha dinleyeyim.
Küçük_Kız_Çocukları kötü_niyetli insanlardan nasıl korunabilir?
Güzel yüzüm, herkesin imanlı olması gerekiyor. İmanlı insanın çok olması lazım. Allah'tan korkanın çok olması lazım. Bir de küçük kızlara herkes göz kulak olması lazım. Adam ilgilenmiyor abi. Genç küçük kız varsa mesela 3 yaşında 5 yaşında, oradan bakkal ilgilenecek, komşu ilgilenecek. Aman ben bu çocuğu takip edeyim oradan diye bakacaksın. Bir yanına yanaşıyor mu bir şey var. Mesela bir yanına yanaşıyor, hemen yıldırım gibi inip ne oluyor falan demen lazım. Elinden tutup alıp mesela adam götürüyor ya, sormuyor ya bu nereye götürüyor, kim götürüyor demiyor yani. Ama bakın bunun çözümü sadece imandır ve Allah korkusudur. Bunun dışında çözüm olmaz. Ya her yer Allah'tan korkan olursa küçük kız çocuğu merhametin kaynağıdır, şefkatin, acımanın kaynağıdır. Ama adama sen diyorsun ki sen hayvansın. Her şey hayvandır diyorsun. İnsana ait her şey hayvandır. Darwinist eğitimde bu. Gelenekçi eğitimde de diyorsun ki erkek kadından 18 misli daha tahrik edicidir. Baksana adam yatak bile tahrik eder. Yatağa dikkat edin diyor. Asansöre de dikkat edin, girmeyin falan. Yani bu kafa bu sistemi körükleyen bir sistem, anlatım. Darwinist kafa da bu konuyu ta en dibinden körükleyen bir sistem. Çünkü çocuğu hayvan yerine koyuyor haşa. Anneyi hayvan yerine koyuyor, babayı hayvan yerine koyuyor. Hepsi diyor küçük bir bakterinin gelişmesinden oluşmuş hayvanlardır diyor haşa. Solucana dönüştü bu diyor. Solucan kurbağaya dönüştü. Kurbağa primata, primat maymuna, maymun da insana dönüştü diyor. Bu kadar. Facia bu anlatımlar.